Ay arkadaşlar, bugün bugün okulda öğretmen oluyormuşum. Bugün biraz hastaymış, hastaymış dünkü öğretmen. Ben olacakmışım, işi bana bıraktı. Tamam lan. Evet çocuklar. Gene mi dünkü gibi geldiniz? Evet, ne olmuş? Sen yeni öğretmen misin? Bir günlüğüne öğretmenim. Bir günlüğüne mi? Evet, bir günlüğüne öğretmenim. Nasıl? Basbaya öyle. Akşam olunca geleceksiniz. Tamam, gidelim. Evet. Evet. Eğer ki bu, bugünkü dersimiz eğlenceli geçecek. O kadar mı eğlenceli geçecek? Evet, eğlenceli. Yuhu. Aa, ben çok korkuyorum. Bu ne? Sesler. Korkmayın, korkmayın, korkmayın. Ben bu sesi çok çok bir kere çok kere duymuştum. Hı. Evet. Ama bak, dersi kaynatmayın ha. Yoksa bu, bu elimdeki sopayı yersiniz bir tane. Hayır. <laughs> Tamam, yapmayız öğretmenim. Evet. Tahtaya yazacaksınız. Ya bu böyle kalmış. Ben ben oraya testi gene yapacağım. Bu sonra daha sonra da yemek yiyeceksiniz. Evet. Ben arkadaşlar bu sefer toplama soracağım. Bakın sizi duyuyorum ha. E, tabii ki de kulağım arkada. Ne? Ne dediniz? Ne dediniz? Bir şey demedik ya. Öğretmeni öldürür mü dediniz? Yok, bir şey demedim. Öğretmeni öldürmemiz lazım. Bak, öğretmeni öldürmemiz lazım. Çok yakından geliyor. Sen yapıyorsun. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım ya? Evet aynen. Ben, ben bu öğretmeni öldüreceğim ha. Sopayı bana versin. E sen konuşuyorsun. Hayır, ben konuşmuyorum. Öğretmeni öldürürmüş. Allah. Asıl ben seni öldürürüm elimdeki sopayla. Ha, nasıl anladın? Anlarız biz de. Evet, evet toplama olarak on on artı beş olsun. Hadi bakalım. Bun, bunlar da bunlar da ilk ilk devam devamlarda onlara zor soracağım. Tabii tabii öğretmen gelirse. Evet, on artı beş üç altı artı yedi ve son olarak dört artı dört artı dört artı beş olsun. Bu arada arkadaşlar sizin için bunların sırasını söyleyeyim. on artı beş on beş. üç artı yedi on. dört artı beş on beş. Yok yok on beş değildi ya, karıştırdım. dört artı beş de bazen karıştırıyorum. dokuz da o, dokuz dokuz. Evet, tahtaya yazdım, yazın. Şimdi yazın. Bak sizi duyuyorum. Tahtaya ne yazarsam onu yazacaksınız. Tamam. Ayrıca size bir iyi haber gelmiş. Neymiş iyi haber? Hoca geldiğinde şey ne şey olacakmış. Ee, şey eklenecek. Masa. Yes, masa elimde yapmak istemiyordum ben de. Evet, ama tabii ki de yazarsınız. Yoksa yoksa hemen kızar size. Tamam, biz yaparız. Evet. Bir kas hava kaynak. Oh, gece olmaya yaklaştı bile. Ne yazıyormuş? Ne yazıyormuş? beş artı beş, dokuz artı dört artı beş, on beş artı sekiz. Hadi beş dakika beş dakika süre süresin süreniz var. Çünkü bunlar çok kolay. Tamamdır. Ben bitirdim. Ben bitirdim. Ben bitirdim. Ben bitirdim. Ben bitirdim. Herkes bitirdi. Evet, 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 evet. Herkes yaptıysa. Evet, herkes, herkes lütfen herkes kağıtlarını versin. Herkese yüzü verdim, bitti. Yeah! Yes be. Evet, sizlere bunu geri verebilirim. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Ya güneş batıyor direkt ya. Güneş bu kadar direkt mi batar? Direkt batıyor güneş. Daha uyku zamanına bile gelmemiş ki ya. Daha üç dakika geçti. İyi, sizin hiç uykunuz gelmedi mi? Gelmedi. Gelmedi, gelmedi, gelmedi. Ya herkesin gelmediyse hadi devam edelim. Bakın ya, güneş direkt battı. Uykunuz gelince sizi eve bırakacağım. Tamam da söyleyin sadece. Ama bak tabii ki de yalan söylemeyin. Ne? Evet, akşam oldu bile.
Evet, o zaman devam edelim. Yani yani pek korkumuz gelmediyse. Evet, matematikle ilgili yazacağım. Matematik. Sakın kötü şeyler yapmayın. Tam yapmayız, yapmayız, yapmayız. Hadi matematik. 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 Ne yazalım? Matematik toplama. Toplama. Çıkarma. Çarp, çarpma. O neydi? O neydi ya? Allah. Bir daha olmasın. Neydi bu ses ya? Ee, bö, çarpma ve... Yahu yeter yahu. Kim osuruyor? Kim osuruyor burada ya? Halam. İki saat dersi kaynatıyorsunuz. Uykunuz gelmedi diyorsunuz. E ama siz, siz dersi kaynatıyorsunuz. Nasıl yapacağız biz şimdi bunu? Nasıl yapacağız? Yahu yeter ya. Sen yapıyorsun. Sen yapıyorsun. Hayır ben yapmıyorum. Bu, yıl, yıl, yıl. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yıl çok kötü kokuyor. Bak hala yapıyor. Oy, kötü kokmaya başladı burası. Allah'ım iki, iki saattir iki saattir osuruyorum. Tamam, özellikle sen osuruyorsun. Şurada matematik yazıyorum, matematik. Sen onu bile dinlemiyorsun. Ve böyle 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 matematik topla toplam toplama çıkarma çarpma ve ve bölme işlemleri var vardır. Matematik mate, matematik bilgi bilginizi daha yüksek yapar yapar.
Ya ne oldu az önce ya? Az önce iyiydi, şimdi ne oldu? Hayır. Hemen. Ya bak bir kez daha aynısını ya. Seni bu sınıftan atacağım ha. Ama yapmam ki. O zaman hangisini? Sizi koklayacağım. Konu senmiş. E, pek bir sıkıntı yok sende. Sende de pek bir sıkıntı yok. Peki ya sen, sen? Dur ya şu arasında kaldım. Buradan, ta buradan kokusunu alacağım. Hmm. Sende sıkıntı var. Nasıl olur? Sende sıkıntı var. Ha. Dedim sana. Şey, tamam özür dilerim ya. Hı, ben zaten sana konuşmuştum. Ya o buradan, buradan sana vuracağım o zaman. Tamam. Ya arkadaşlar kaç saattir dersi bölüyorsunuz ama ya niye? Ya niye dersi bölüyorsunuz ya? Şurada bir türlü anlatamıyorum ya. Ya yazmadınız. Matematik say sayılar sayılar sayı matematikte sayılar sayılar da sayılar da geçeli. Yahu bir sınıf kötü kokuyor. Sınıf kötü kokuyor. Şuradan bir hava gelsin. İki saat ders kaynatıyorsun. Ne şöyle ya. Yani şimdi bu camları nasıl temizleyeceğiz? Heh. Artık artık şeyler olmuştur. Evet. Klas alalım ya. Şimdi içeri garip garip şeyler girecek. Ya bir dersi kaynatmayın ya diyorum. Siz hala kaynatıyorsunuz dersi. Kimya niye sabah olmuyor? Aman. Hey, gece görüşü iş iksiri lazım mı size? Yok, lazım değil. Bana hiç lazım değil zaten ya. Sizin kö sizin evdeki meşaleler kurtarıyor zaten. Dışarısı.
Um, ama ama bak sen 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 benim camlarımı kırdırttın ha. Sen kırmadın ama yani içeri kötü kokutuldu. Ya bir yazdırmıyorsunuz buraya ya. Bunu, bunu derhal defterinize yazıyorsunuz. Derhal. Madem madem dersi kaynatıyorsunuz, bunu yazın ya. Dersi kaynatmayın diyorum, siz hala kaynatıyorsunuz. İlk benim sıram. Ya kaç saat ders kaynatmayın diyorum, siz hala kaynatıyorsunuz. Ya bak ama burada bir arkadaş şey yok. Dün belki arkadaş olduk ama bu önemli bir konu. Ham. Burada bir önemli konumuz var. Evet. Tamam. Çocuklar uyku zamanı. Uyku zamanı mı? Hadi uyuyacağız. Uyuyacağız. Yatak yok burada ya. Yok. Ya arkadaşlar burada uyuyacak, uyuyabilecek misiniz ya? Ben de burada sığmaya çalışacağım. <laughs> Ya uyuyalım hadi. Uyuyalım burada işte ya. Sıkışmayız. Ama bak kırmayın. Ha. Bu nasıl uyuma? Sabah olmaya başlıyor ya. Sabah oluyor, sabah sabah. Ben ne bileyim, benim bir şey yapmayın ya. Uykum kaçtı. Ya bir gelmiyor ya. Ha Allah'ım ya. İki saat oturmuyorsunuz. Siz de neymişsiniz ya. Sabah oldu, sabah sabah. Sabah oldu mu? Neyse sabah oldu. Hakikaten sabah olmuş ya. Hey, şöyle açayım. Of, şöyle açıldım. Evet. Evet. Evet, konumuza devam ediyoruz sabah olduysa. Evet, bunu yazdınız mı? Ya ben bir az kaldı. Az kalmanıza sevindim.
Dışarıda bir biraz temiz hava alın ya. Köylüler. Demiyorum ya. Köylüler. Efendim. Eğer, eğer bunu yazanlara dışarı çıkma ödülü vereceğim. Dışarı. Tabii ki şimdi değil ya. Niye şimdi olsun? Şu şurayı kırmamız lazım. Tamam, raya bir, bir işimiz yok. Bitirdiniz. Bitirdi. Hadi dışarı çıkın. Burada, burada buton var. Gizli buton. Bunu hiç kimseye söylemeyin. Tamam. Tamam. Şuraya ne ihtiyacımız ya? Evet, dolaşın dışarıda şimdi. Biz de dolaşalım. Evet. Bakın çocuklar. Çocuklar, köylüler. Köylüler. Bakın sizin için yemek bulmaya gidiyorum. Tam bu bizi ne ilgilendirir? Sizin için yemek bulacağım ya. Belki acıkırsınız. Uy, sen ne minnoşsun? Sen çok tatlısın ya. Ya kafam biraz büyük kalmış. Ha, kafam biraz büyük kalmış. Nasıl? Nasıl? Evet. Bir tane mi çıkar? Ya ben o kadar kırmıştım ya. Ya öğrenciler, benim öğrencilere şey bulmam lazım. Benim öğrencilerime yemek bulayım ki onlar doysun, ben doymayayım ya. Beş. Oo, beş çıktı bu sefer. Neyse. Neyse biraz daha kırayım. Ha, karpuza. Karpuz şimdi yağlı. Ya o şimdi gözlerine iyi geldiği için onlara, onlar tahtayı daha iyi görsün de. Evet. Buradakileri de almamız lazım. Evet, gizli gizli alalım ya, tarımcı görmesin. Onu bayağı topluyoruz burada. Tamam, yo yo bayağı dediğimiz gibi havuç aldı. Şimdi kırk sekiz yeter ya. Kaç defa alacağız? Evet hadi. Hadi oynatırlar mı? Bakayım. İçeri girdim, girdiler mi ki ya? Ben bilmiyorum ki.
Ya siz direkt girmişsiniz bile. Evet evet. Sizin için yemek bile vurdum, buldum. Yeah, yemek. Yemekleri size vereceğim dostlarım. Hadi afiyet olsun, veriyorum size. Tamamdır, yirmi yedi tanesini köylere verdim. yirmi bir bana kaldı. Hayır, o benim havucum. Düş, düş. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Havucumu çaldı. Hey! Havucunu ver. Onun havucunu ver. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Bu, sop bu sopayı yer. Aa, tamam vereceğim vereceğim. Yahu yahu. Buraya işimize yarayacak yaray nerede? Buraya işimize yararmış. Ay, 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 yahu yahu. Ya arkadaşlar geçemiyor mu ya? Hadi ya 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 bu kadar zor değil. On verdin? Evet verdim. Evet hadi yiyin yiyin. Ben de açım zaten. Ya. Ay, <laughs> çok lezzetliymiş. Hayır evet çok lezzetli olur. Tekrar yiyeyim. Evet, son bir kez daha doyacağım. Oh baya güzeldi. Evet. Konumuzu kapatalım şöyle. Şu konu, konumuzu kapatalım. Evet, yemek yemek vakti. Yemek vakti. Bitiş saati. Bitiş saati. on iki A M olsun. Evet köyler, bit yemek yeme saati on iki A M'de bitiyor. Tamam tamam. Bakın havuç isteyen var mı? Ben istemiyorum, doyduk. Ben doymadım hala. Bende on tane kaldı. Tam yiyeceğim. <laughs> Yani boşa gitmesin. Evet. Dombek kaldı bende. Evet, bitiş saati geldi. Şimdi ne yapalım? Dersimizi bitirelim. Dersimizi bitirelim. Yeah.
Yes. Evet arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Hadi bay bay demeyelim. Bu avuç. Evet, on beşini size verdim. on beşi sizin. Evet. Bir günlüğüne, bir günlüğüne öğretmen olmak böyle bir şeymiş arkadaşlar. Evet, o zaman videomuzu klipe alalım. Hadi bay bay. Evet. Evet, şu tarlayı ezebilecek miyim? Aa, ayağım.